Her şeyin her şeyini, her cihetini bilir bir ilim. İlmi tarif bu işte. Her şeyde bir şey yapalım. Mesela her şeyden bir tanesi göz. Bu gözün her şeyini bileceksin. Kendisinin her şeyini bileceksin. Her şeyle münasebetini bileceksin. Her cihetini de bileceksin. Görüyor musun ben? Böyle ilim, her şeyi buradan tarif yapacaksın. Külliyat bambaşka. Kurban olurum sana. Din adına ne, nice kara kaplı insanlarından uzanan elini din adına medet diye onların elini öpecekti. O zaman hakikati öp işte. Din adına neler oluyor değil mi? Çıkmış e, vitrinlere. Düşünebiliyor musun ya? Allah dostuna, dostlarına düşman, Allah düşmanları da dost gösteriyor. Böyle bir dersimiz vardı. Belki hatırlar mısınız? Dini tamir davasında din tahripçileri. Bunu böyle bir Osmanlıca bir kitabın adıdır. Ben her şeyin hakkını vereceksin. Bu cümle benim değil. Dini tamir davasında din tahripçileri, Latincesi yok bunun, Osmanlıcası var. Orada okumuştum. Dini tamir davasında işte tehlike burada yani. Dini tamir davasına güveniyorsun, bana güveniyorsun. Burada koymuşsun kulağını bana işte ama burada okursan başka. Kafayı kaldırıp anlattığım bir şey varsa sorgulayacaksın. Ben dedim diye kabul etmeyeceksin diyor. Ustad öyle demiş. Ben kim kal ben kimim ki? Ustad böyle dedikten sonra. Ben kimim ki? Miyenge vuracaksın. Abi biz yani miyenge nasıl vuracağız? E nerede bileceğiz? Nerede oturuyorsun? Kars'ta. Edirne'deki Kars'ta bir fiyatını biliyorsun. Nerede oturuyorsun? Abi biz Edirne'de oturuyoruz. Kars'taki peynirin fiyatını biliyorsun. Biliriz biliriz. En azından beş altı yere sorarız. Bu nasıldır diye. Ama pat diye araba alıyor musun? Bir sürü danışmanlar çıkmış. Dininizi kimden öğreniyorsunuz? Farkında mısınız diyor. Şimdi Hazreti Ali'ye kılıçlarına hariciler yani. Mutezile ismini aldı. Şimdi Selefiyeler. Kılınca Kur'an ayetini yapraklarını soktular. Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir demişler, diyorlar. Ayet-i meali bu. Hazreti Ali ne demiş biliyor musun buna? Ne acayip ya. O adamlar hakkı kullanıyor. Ama niyetleri batıl. Ama hakkı kullanıyor bakın. Diyor ki bununla batıl kast edilen hak bir sözdür. Ayeti kullanıyor, hadisi kullanıyorlar. Ayet var diyor.
Hadis var diyor. Oysa kendi maksadına kullanıyor bunu. Onlara diyor işte Hazreti Ali radıyallahu anh. Kim onlar? Hariciler. Huruc etmiş Hazreti Ali ile. Sonra onlara mutezile denmiş. Şimdi de selefiye den. Çoğusu mesela namaz kılmayan kafirdir diyor. E şimdi düşün. Sen namaz kılmadın, geçmişin yok mu? Var. Sen düşünebiliyor musun? Ben o tarihten yirmi yaşına kadar on dokuz yaşına kafirdim. Kafirliği kabul edebilir misin? Psikoloji ne olur? He? Duman, şimdi ehl-i sünnetiz. E, küfrü işmam eden şeyler bile kafir olmaz hemen. Amel imandan bir cüz değildir. Ama kazamızı kılıyoruz. Gene vicdan azabı çekiyoruz. Ona bu kadar tövbe ettik. Acaba kabul olur mu kıldık falan. Bir de sen on beş yaşında buluğ çağına girdin. Ne zaman başta namaz, namaza başladın? Hatırlıyor musun? Hep kıldın mı yoksa?
Yo, eksiklerimiz var. Kılmadığımız.
Ha, o kılmadığın günler var, hep kafirdin. Böyle inansa ne olurdu? Ben kafirdim.
Zulüm gibi bir hayat olur.
Tabii canım. Yaşanır mı ya? Onun için mutezilelerin çoğusu intihar ediyor.